Efendim yeni videodan herkese merhabalar. Video açtığınız için teşekkür ederim. Bugün dışarılarda işlerim vardı. Güzel bir kafede sakince çalıştım. Yeni içerikler yazdım. Biraz video editledim. Sonrasında birkaç yazmam gereken yazılar vardı. Onları yazdım. Sonrasında da artık son eve gitmeden iftarlık bir şeyler almak için Türk bakkalına uğrayacağım. Sonrasında eve geçeceğim. İftardan sonra da büyük ihtimal günü biraz daha yazılım çalışıp kapatırım. Bugün için bu kadar yeterli. Bugün dinlenip günlerdir yapmadığımı yapıp biraz daha fazla uyuyup dinlenip yarın sabah sonra geri kafeye gitmek istiyorum erken kalkıp. Kafeye gitmem gerekiyor erken kalkıp. Bugün kısaca yolda bir şey anlatmak istiyorum. Hayatımı değiştiren SAT komandosundan bahsetmek isterim bugün. Çok böyle, e, çok böyle kulağa büyük gelen başlık değil mi? Hani ama onun belki de bir, hiçbir şeyden haberi yok ama benim hayatımı değiştiren bir adam. E, yıl iki bin on sekizin sonu, on dokuzun başı zamanları. Ben o zaman üniversiteye yeni başlamışım. Hazırlık zamanı. Hazırlıkta en yüksek kurda olmama rağmen, e, ilk bir iki ayda o kadar sıkılmıştım ki tüm senenin devamsızlığından kalmıştım zaten. Ama sene sonu bir sınavla, o zaman yok dildi galiba, <laughs> yıllık yapılan bir sınavla o zaman için hazırlığa geçebiliyordum. Ona güvenerek de artık çalışmaya başlamıştım. Biraz da mecbur kalmıştım. Bir yandan kendi ilgi alanlarım olan o zaman işte bu grafik tasarım, e, sosyal medya falan onlarla uğraşıyordum. Bir yandan da aktif para kazanmam gerektiği için öğrenci işleri bakımına başlamıştım. Klasik, e, herkesin o zaman denk geldiği, ben de hatta, yani Türkiye'de iş hatta garsonlukla gastronomiyle alakam olmamıştı. Ben broşür dağıtıyordum. O zaman bir İngilizce kursunun ismini bile hatırlamadığım bir İngilizce kursunun broşürlerini dağıtıyordum. Bazen sahada, bazen standta duruyordum. Genel olarak belli bir adet teslim ediyorlar. Sonrasında da onu bitirip geldiğinde paranı alıyorsun. Ben nice insanlar görmüştüm. Hepsini çöp atıyorlardı veya gidip internet kafede takılıp birkaç saat sonra geri dönüyorlardı. Ama ben sakin sakin yapmaya çalışıyordum. Gerçekten dağıtmaya çalışıyordum. E şöyle düşünün, çocukluğunu kekeme olarak geçirmiş ve asosyal geçirmiş, dışarıdaki insanlara karşı i-, iletişimde bir medeni cesaret eksikliği olan birisine göre bu çok çok zor bir iş. Yani o sana, halbuki yani sokaktan geçen birisi de belki de bir daha görmeyeceksin. En fazla tersler, bakmaz, seni insan yerine koymaz. Hani bunu şu anki aklım olsa hiç umursamam yani. Ama o broşürü dağıtırken bir gün, hani standta durduğum bir günde biraz süre geçmişti. İşten sıkılmaya başlamıştım artık. Ve E, günün birinde bir adam denk geldi. Ben artık böyle kafamda bir şeyleri sorguluyorum. Hani bir şeylerden keyif almamaya başladım. Hayatta ne yapacağım, nasıl edeceğim? Gerçekten hani kim nereye çekiştirirse oraya gittiğim birkaç aydı böyle dönemde. Gezmeye çağırıyorlar, gezmeye gidiyorum. Derse çağırıyorlar, derse gidiyorum. Spora çağırıyorlar, spora gidiyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani kim nereye çekiştirirse o tarafa gittiğim, kendime dair bir fikirlerimin tam oluşturamadığım zamanda. Ben standımda, standımda broşürümü dağıtıyorum. Yoldan geçenlere laf atmaya çalışıyorum. İşte İngilizce kursu var, ilgilenir misiniz? Şöyle böyle işte Almanca, İngilizce, işte hem çocuk işte yediden yetmişe gibisinden böyle belli başlı bize öğrettikleri sloganlar vardı. Onları e, yaymaya, söylemeye çalışıyordum. Bir yandan yani altmışlı yaşlarında, belki de yetmişli yaşlarında, bilmiyorum, şu an kestiremiyorum. Çünkü çok fit bir beyefendiydi. Ama aynı zamanda hani yaşı olduğunu belli ediyordu. İşte köpeğini gezdirmeye çıkarmış. Üstü başı düzgün giyimli, gömlek pantolonlu bir şekilde dışarıda gezen bir beyefendiydi. İsmini dahi hatırlamıyorum. O gün için sormuşumdur kesin ama ismini dahi hatırlamıyorum. Geldi yanıma, işte Türkçe bir şekilde bu sloganları söyleyince bana İngilizce bir şekilde bir şey sordu. İşte sen İngilizce biliyor musun dedi. Ben adamı yabancı zannettim. Hani o gün içinde atıyorum yurt dışında doğmuş yetişmişim ve e, yani hazırlıkta İngilizce bildiğime dair iyi bir iyi bir kurda okuyorum. Hani İngilizceme güvenerek hazırlığı bırakmışım falan. Hani o gün için bir özgüvenle e, insan hani konuşur. Bir sevindim bana İngilizce biri bir şey söyleyince. Çok da hani hala şu an mantığım oturmuyor mesela. Neden? Yani çok normal karşılamışım adamın İngilizce bir şekilde bana bir şey söylemesi. Ben de İngilizce cevap verdim. Sonra bir anda muhabbet hiçbir şey demeden adam bana Almanca bir şey söyledi. Hani o benim hikayemi bilmiyor daha. Ben Almanya'daymışım, Almanca biliyormuşum falan. Ben Avusturya'da doğmuşum falan. Hiçbir şey bilmiyor benimle alakalı. Gene de bana Almanca bir şey sordu o gün için. Detayını hatırlamıyorum ama muhabbeti Almanca devam ettirdi. O Almanca bir şey söyledikten sonra ben de doğal olarak Almanca cevap verdim. Ee, işte, işte birkaç cümle daha böyle konuştuk Almanca. Ama hep de şey, hani dil kursuyla alakalı hala bir şeyler soruyor bana. İşte e, dersler akşam mı oluyor, sabah mı oluyor? İşte yaşlılar da gelebilir mi? Benim torunum var, torunumu da getirebilir miyim? Tamamen böyle dil kursuyla alakalı bir şeyler soruyor bana. Ben de gerçekten ciddiye alıp oradaki hani görevimi yapmaya çalışıyorum ve adama cevap veriyorum. Ee, sonradan adam bir anda sonradan kendisinin söylemesiyle hani e, Fransızca cevap bir şey söyledi bana. Fransızca bir şey söyledi. Orada kaldım. Adamın İngil- ilk başta İngilizce konuştuğu için adamın yabancı olduğunu düşündüğüm için İngilizce bir şekilde onu anlayamadığımı söyledim. Ee, sonradan işte bir anda Türkçe'ye döndü. Ama Fransızcan yokmuş onu gördüm dedi.
Ben bir anda afalladım. Hani pardon siz Türkçe biliyor muydunuz falan yaptım. Adam ben şaşırdığımı görünce sonra da kendisini kendisi artık kendisi açıkladı. İşte emekli S A T komandosuymuş. Ve hani beş altı tane farklı dil biliyormuş. Farklı lehçeleriyle, Fransızcasına, Arapçasına kadar İngilizce, Almanca, ya beş altı tane farklı dilde farklı lehçelerini biliyormuş. Farklı diller bilmem, bu yaşta genç yaşta çalışıyor olmamın çok hoşuna gittiğini söyledi. Biraz hikayesinden bahsetti. Kendince nasihatlarda bulundu. Ama son giderken normal bir amca ile bir gencin yaşayabileceği bir konuşmaydı aslında. Yani çok abartılacak bir şey değildi. O gün için belki günüm güzelleştirirdi ama hayatımı etki edecek bir konuşma değildi ilk başta. Ee, sonrasında adam gitmeden önce arkasını döndü ve bir anda dedi ki, hani tam kelimeleri hatırlayamasam bile evlatla başladı. Evlat, sana bir şey söylemek istiyorum dedi. Belli ki burada sadece harçlık için değil, biraz da bir şeyleri çabalamak için çalışıyorsun. Adam bilmedi bile benim yurt dışı ile alakalı, yurt dışında yetiştiğimi, dili öğrendiğimi, Türkiye'de işte okuyup başka işler yapmak istediğimi falan hiçbir alakası bir bilgisi olmamasına rağmen adam dedi ki işte bir etrafına bak. Hayatta sana söyleyebileceğim tek bir şey olabilir. Seni tanımıyorum, etmiyorum. Belki de bir daha görüşmeyeceğiz ama ne yaparsan yap hayatta gözünü aç. Etrafına bak. Bir şey yapmadan önce, bir şey söylemeden önce, bir şeye kalkışmadan önce ilk önce yapacağın iş planlamak ve gözlemlemek olsun. O günden sonra gözleme verdiğim değer belki de çok arttı. Neyi nasıl yapacağın, kimden neyi nasıl yapmayacağını öğreneceksin. Her zaman bir insanlardan nasıl yapacağınla alakalı değil de nasıl neyi yapmayacağınla alakalı da bir şeyler öğrenebilirsin. Gözünü aç, ahlaklı ol, işinde uygun ve etik çalışmaya çalış. Sürekli hayatta fırsatları kovala. Çalışmayı bırakma. Allah yolunu bahtını açık etsin diye çok güzel bir muhabbet geçti sonunda. O günden sonra gerçekten hayatımı değiştiren anlardan biri diyebilirim o. Anlatınca belki çok bir şeymiş gibi de gelmedi. Belki de tam anlatamadım değil mi? Yabancı bir adamın ve o kademede bir adamın, hani onun insanlara nasıl baktığını az çok tahmin edebilirsiniz. Nasıl e, duygusal olarak etkilenmeyeceğini. O kademede bir adamın böyle güzel, değerli bir yorumda bulunması, bir nasihatte bulunması. Bazen Allah bazı insanları karşınıza çıkarır ve sadece ufak bir mesaj almanız, bir ders almanızı gösterir. Onlardan biriydi. O günden sonra gerçekten gözümü açmaya, farklı olmam gerektiğini, hani ben çok işte özelim, yetenekliyim demek değil bu. Başka, yani başka bir şeyden bahsediyorum. Hani herkesin yaptığını, herkesin gittiği yere Herkesin söylediği şeylerle yaşamaya çalışmamam gerektiğini, kendi fikirlerimin oluşması gerektiğini, bir şeylerle uğraşmam gerektiğini ve bu mücadeleyi de sürekli bırakmamam gerektiğini hatırlattı bana. Bir şeyler öğrenme noktasında, bir yerlere gelme noktasında belki de ucundan yaklaştıysam o gün ve o, o gün gibi anların sayesinde. O adam o yaşında kendine bir, bir rutin oluşturup, bir uğraş bulup, hayatına bir standart katmaya, bir kalite katmaya çalışıyorsa, tanımadığı bir insana fayda sağlamaya çalışıyorsa, güzel dileklerde bulunmaya çalışıyorsa, bunu ben de hayatım boyunca kendime gerçekten kendime nasihat olarak almıştım. Bulunduğum ortamda hani iyilik meleği olmaya çalışmaktan ziyade gerçekten insanlara fayda sağlamak, örnek olmak, bazen başarıyla, bazen başarısızlıkla, bazen icraatlarla, bazen fikirlerle. Yani hala da YouTube'a devam etmemdeki en büyük motivasyon. Önce kendime, sonra başkalarına fayda sağlayabilmek. Allah hepimizin karşısına yoldan çıkarmayacak, iyi güzel örnek olacak, karakterimize fayda sağlayacak insanlar çıkarsın inşallah. Çalışmaya ve öğrenmeye ve paylaşmaya devam edelim. Görüşmek üzere. Benim alışveriş yapıp eve gitmem lazım.
Like fame and money show who you are. You know, all the time we hear about like money and fame change people. No, when money and fame come, these two things show who you are.